Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar başımızdan geçen olayları biliyorsunuz. Siren kafayı daha yeni yendik. Sağ olsun Herobrine bize yardım etti. Herobrine artık gerçekten çok iyi birisi. Ve arkadaşlar Zengin de bana bir şey teklif etti. Gerçekten çok heyecanlandım. Ama videoyu geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ailemiz her geçen gün büyüyor arkadaşlar. Hepsi sizin sayenizde, hepsi. Hadi şimdi zenginin bana söylediği şeye gelelim. Zengin abi hadi söyle. Bütün planlarımızı anlatalım arkadaşlarımıza.
Fakir tamam kardeşim tamam, heyecanlanma ya. Arkadaşlar fakire dedim ki başımızdan bu kadar olay geçti. Bari dedim bir tatile bir yere gidelim dedim. Hatırlıyor musunuz? Fakirle bir ev yarışına girmiştik ve benim evim çok daha güzel olmuştu.
Ama tabii ki de hileyle.
Yani sonuç olarak fakiri yenmiştim arkadaşlar.
Zengin benim sabrımı taşırma abi bak.
Tamam tamam her neyse. Bu fakir her şeye alınıyor arkadaşlar. Arkadaşlar fakirle babama dedim ki başımızdan bu kadar olay geçti. Hadi dedim o eve gidelim ve orada tatil yapalım dedim. Hem oranın havuzu da var. Havalar da sıcaklamaya başladı. Gerçekten çok iyi olur. Sizce de iyi bir fikir değil mi arkadaşlar?
Zengin abi biliyor musun? Çok iyi fikir, çok iyi. Hadi abi bir an önce gidelim oraya. Yüzmek istiyorum. Sürekli dinlenmek istiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Ne Aref'i bitti, ne Freddy'si, ne Granny'si. Sonra bir de başımıza Null çıktı. O da yetmezmiş gibi bir de siren kafayla uğraştık. Daha başımıza ne gelecek anlamadım.
Ya fakir kardeşim sus. Bak çok konuşursan yine başımıza bir şeyler gelecek. Hadi bavullarınızı hazırlayın. Gidiyoruz. Tatile başlıyoruz.
Tamamdır. Hadi arkadaşlar. Biz bavullarımızı hazırlarken siz çoktan abone olup like atmışsınızdır bile.
Evet, işte evimize geldik.
Evet, gerçekten çok eğleneceğiz burada, çok eğleneceğiz.
Eh çocuklar, bu tatil bize gerçekten çok iyi gelecek.
Kusura bakmayın, ben sizi bekleyemeyeceğim. Direkt havuza atlıyorum zengin. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum, ben gidiyorum.
Fakir dur kardeşim, nereye gidiyorsun? Beraber gireriz.
Oo, siz gelene kadar ben çoktan yüzmüş olurum. Gideceğim, yüzeceğim. Havuzun içinde taklalar atacağım. Arkadaşlar siz de havuzu özlediniz mi? Şuraya bakar mısınız? Gerçekten çok iyi olmuş gerçekten. Hı. İşte işte gerçekten çok eğlenceli. Şöyle biraz dibe dalalım çıkalım. Olamaz, gerçekten çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Ya bu fakir tam bir dayaklık, iki dakika bekleyemedi ya. <laughs> Sakin ol zengin. Fakir işte, deliliği tuttu yine. Neyse baba, hadi biz odalarımıza çıkalım. Babacım aslında bu kadar mutlu olmaya da korkuyorum biliyor musun? Zengin niye oğlum? Neden korkuyorsun? Ya babacım ne bileyim, ne zaman mutlu olsak başımıza bir şey geliyor. Kesin şimdi de başımıza bir şey gelecek. Ya zengin oğlum ağzını hayra aç. Eğer öyle dersen öyle olur. Ne ben dersem mi olacak? Fakir buraya gelirken bile yolda hep söylüyordu. Neyse baba, hadi biz yukarıya çıkalım. Bir an önce yerleşelim. Ben de artık dinlenmek istiyorum. Şöyle balkona bir yayılacağım. Özellikle gece. Gökteki yıldızları izleyeceğim. Çok eğlenceli olacak.
Zengin bu gerçekten çok eğlenceli oğlum, çok eğlenceli. Zengin oğlum, vallahi dediğin gibi varmış. Burası gerçekten çok rahat ya. Evet baba, uzun zamandır hiç dinlenmemiştik. Bu bize çok iyi geldi. Ama bir dakika, fakir nerede ya? Hala gelmedi yanımıza, sabahtan beri yüzüyor. Zengin bırak oğlum, eğlensin çocuk. O da bayağı yoruldu. Haklısın baba. Nulon'a gerçekten çok kötü davrandı. Neyse, yüzsün bakalım hadi.
Arkadaşlar sabahtan beri yüzüyorum. Gerçekten çok eğlendim. Ama hava soğumaya başladı. Yavaş yavaş çıkmam lazım buradan. Evet, şimdi çıkayım biraz havuzdan. Bu kadar eğlence yeter. Oh be, ferahladım. Ama hava gerçekten çok soğuk. Üşümeden, hasta olmadan bir an önce yukarıya çıkmam lazım hemen.
Love.
Ha? O ses de neydi ya? O ses de neydi? Arkadaşlar siz bir ses duydunuz mu?
Love.
Hayır, neler oluyor? Ha, ha, hayır olamaz, sen de kimsin?
Love.
Hayır, hayır, uzak dur benden. Hemen kaçmam lazım hemen. O da neydi öyle, o da neydi? Hayatımda ilk defa lavdan adam görüyorum. Bu bir lav canavarı olmalı. Hemen kaçmalıyım hemen. Hayır olamaz, olamaz. Kapıları kapa. Sonuna kadar kilitle. Sakın eve girme sakın. Olamaz. Hala orada. Yukarıya çıkmalıyım yukarıya. Çok korktum arkadaşlar, çok korktum. Ha? Zenginle babam orada. Onları uyarsam mı ya? Yok yok, uyarmayayım. Şuna bak, keyifleri yerinde. Eğer şimdi ben onları uyarırsam keyifleri kaçacaktır. Umarım o lav canavarı da bir an önce burayı terk eder. Gerçekten çok korkutucuydu ya. Neyse, yanlarına gideyim artık. Zengin, baba iyi misiniz? Sorun yok değil mi?
Fakir, oğlum sen iyi misin asıl? Ne oldu sana böyle? Ne güzel dinleniyoruz. Hadi yat sen de dinlen.
Şey babacım ya, biraz geç oldu. Hava da soğudu, ben üşüdüm. Ben en iyisi yatayım. Siz de dışarıda çok fazla durmayın. Girin yatın, tamam mı?
Sakin ol fakir oğlum. Dinlenmeye geldik buraya. Fakir, sen iyi misin kardeşim?
Ee, şey iyiyim iyiyim. Hadi ben yatıyorum. Siz de çok geç kalmayın ve yatın. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Love. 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 Love.
Ne- Neler Oluyor ya, neler oluyor? Of, şimdi hiç havamda değilim ya. O ses de ne öyle?
Love.
Hı, olamaz. Ya o ses de ne öyle? Ha, neler oluyor? Hı? Hı, merhaba lav canavarı. Hı? Ha? Lav canavarı mı? Hayır. Hayır olamaz, buraya gelmiş. Zengin. Zengin abi kalk.
Aa, fakir ne diyorsun?
Lav canavarı zengin, lav canavarı çabuk kalk.
Ha, hayır, ne diyorsun fakir? Hayır olamaz.
Çabuk babamın odasına çabuk. Baba kalk baba. Çabuk, lav canavarı geldi, lav canavarı.
Ya fakir, aa, ne diyorsun oğlum? Aa, ne lav canavarı mı? Hayır. Lav, lav. Olamaz, bu lav canavarı da nereden çıktı böyle?
Ee, şey ben onu havuzun başında görmüştüm. Ama endişelenmeyin diye size söylemedim.
Ne? Fakir ne diyorsun? İyi misin sen? Böyle bir şey söylenmez mi?
Ya zengin ne bileyim abi. Keyfiniz kaçmasın dedim. Aman Allah'ım ya. Nerede bela varsa gelip bizi buluyor resmen.
Bakın çocuklar, ben lav canavarlarını iyi tanırım, tamam mı? Daha önce görmüştüm. Eğer kımıldamazsanız size hiçbir zarar vermezler. Sizi görmezler. Bu yüzden sakın kımıldamayın, sakın.
Ne? Gerçekten mi baba? Gerçekten mi?
Evet oğlum, çok fazla hareket ettiğin için seni takip etmiş olmalı. Yoksa kimseye zararı olmaz bu canavarların.
Peki ya hareket edersek?
İşte o zaman hepimizi yer fakir. Hem de pişmiş olarak yer. Evet, zengin abim bu konuda haklı.
Peki şimdi onu buradan nasıl uzaklaştıracağız baba, nasıl?
Onu alt etmenin sadece tek bir yolu var. Ateşini söndürmemiz lazım. Lavını etkisiz hale getirmemiz lazım. Bu yüzden de bize su lazım oğlum, su. Bir dakika baba. Benim aşağıdaki sandığımda bir su tabancası vardı. Fakire şaka yapmak için saklıyordum. Onu kullanabilir miyiz? Evet, evet olabilir. Gerçekten harika bir fikir zengin bu.
Ne duruyoruz? Hadi gidip alalım o zaman.
Tamam fakir, belki sen almak istersin kardeşim ha?
Şey bir dakika. Lav canavarı oradayken ben hayatta gitmem.
Tamam, sakin olun. Ben şimdi kapıyı açacağım ve koşarak çıkacağım. Lav canavarı beni takip edecek. Siz de hemen aşağı inip o silahı alacaksınız, tamam mı?
Ama baba bu çok tehlikeli.
Sakin olun. Bunu halledebilirim. Bu yaratıklar çok da hızlı değildir. Hadi bakalım, iş başına. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Evet baba, ben hazırım.
Ben de hazırım baba. Sadece bir şansınız olacak. Ona göre kullanın bu şansı. Hadi bakalım. Umarım başıma bir şey gelmez. Gidiyorum. Lav canavarı benden uzak dur. Hayır olamaz. Geliyor, peşimden geliyor. Hareket ettiğim için beni görüyor olmalı. Hemen kaçmalıyım, hemen.
Zengin acele et abi, sıra bizde, hemen gitmeliyiz. Çok acele etmeliyiz zengin, çok.
Fakir hadi kardeşim, niye duruyorsun?
Doğru, niye duruyorum ki? Hadi bir an önce gitmeliyiz zengin. Acele et. O canavar babama zarar vermeden hemen onu kurtarmalıyız hemen. Neredeydi senin bu sandığın? Heh, işte burada. Tamamdır. Hemen alıyorum o tabancaları.
Bu sandıktı değil mi zengin? İşte, işte burada. Bir su tabancası, bir de lav tabancası var. Ama lav tabancası bizim işimize yaramayacak tabii ki de. Hadi şimdi tuzağımızı kurmamız lazım zengin. Hadi abi hemen şuraya saklanalım. Sen de karşı tarafa geç, tamam mı? Hadi.
Olamaz. Bu, bu lav canavarı hala peşimde hala. Olamaz olamaz, çok yoruldum. Umarım çocuklar almıştır su tabancalarını. Ha fakir geliyor oğlum, geliyor.
Sakin ol baba, yetiştim, sakin ol. Al bakalım sana lav canavarı, al. Al işte sonun böyle olur, al bakalım.
Love love love.
İşte söndü, söndü.
İnanamıyorum çocuklar, başardık başardık. Evet, neyse ki başardık. Ulan tatile geliyoruz, hala başımız beladan kurtulmuyor ya.
Evet zengin ve hiçbir zaman da kurtulmayacak. Minecraft Fatih ailesinin başına hep bela gelir. Ama onlar o belaları def etmek için her zaman bir yolunu bulurlar, her zaman.
Galiba haklısın oğlum. Zaten ailemiz her geçen gün büyüyor. Bu gerçekten harika.